Emek camiasının kıymetli paydaşları, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Serimizin bu haftaki bölümünde sizlere işsizlik maaşından bahsedeceğiz. Öncelikle işsizlik maaşı nedir? İşsizlik maaşı kendi isteği dışında ve kusuru bulunmaksızın işten çıkarılan ya da haklı nedenle iş sözleşmesini fesheden kişilere İşkur tarafından geçici olarak ödenen maddi bir destektir. İşsizlik maaşı ile ilgili düzenlemeler dört bin dört yüz kırk yedi sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu'nda bulunmaktadır. İşsizlik maaşının şartları nedir? İşsizlik maaşı almanın şartları şunlardır. Son yüz yirmi gün içinde işten çıkarılmış ya da haklı nedenle çıkmış olmak. Son üç yıl içinde en az altı yüz gün sigortalı olarak çalışmış olmak. Bunun dışında başvuru nereye ve nasıl olmalıdır? İşten çıkış tarihinden itibaren otuz gün içerisinde İşkur'a online ya da fiziken başvuru yapılmalıdır. Başvuru esnasında kimlik fotokopisi, işveren onaylı iş çıkış belgesi ve S G K hizmet belgesi yanınızda bulunmalıdır. İşsizlik maaşı ne kadardır? İşsizlik maaşı çalışanın işten çıkmadan önce aldığı son dört aylık prime esas kazancın ortalaması alınarak günlük brüt ücretine göre hesaplanır. Buna göre son dört aydaki toplam brüt kazanç dört aya bölünür, çıkan sonucun yüzde kırkı işsizlik maaşının da bir günlüğü olacaktır. İşsizlik maaşında alt sınır asgari ücretin yüzde kırkı iken üst sınır brüt asgari ücretin yüzde sekseni olarak belirlenmiştir. İşsizlik maaşı ne kadar süreyle ödenir? İşsizlik maaşının ödenme süresi sigortalı olarak yapılan çalışmaya bağlı olarak değişkenlik göstermektedir. Son üç yıl içinde altı yüz gün çalışanlara altı ay, dokuz yüz gün çalışanlara sekiz ay, bin seksen gün çalışanlara on ay süreyle işsizlik maaşı ödenecektir. İşsizlik maaşı ile ilgili bazı ek bilgiler. İşsizlik maaşı alırken sağlık sigortanız devlet tarafından ödenir. İşsizlik süresince ilgili kişi İşkur tarafından yapılan mesleki eğitim çalışmalarına katılım sağlayabilmektedir. İşsizlik maaşı yalnızca nafaka borcu sebebiyle haczedilebilir. Bunun dışında hacze kabil değildir. İş bulunması, emekli olunması, sigortalı bir işe girmek, İşkur tarafından yönlendirilen bir işi haklı bir sebep olmaksızın reddetmek işsizlik maaşının kesilmesine neden olacaktır. Evet kıymetli dostlar, bugün sizlere her yönüyle işsizlik maaşından bahsettik. Bir sonraki videomuza kadar şimdilik hoşça kalın.